Ama Malişka neden yemek getirdin? Sende bir şişe var değil mi? Senin söylediğin hiçbir şeyi anlayamadım. Her neyse, Lakshmi bugün bir lokma bile yemez.
Ona yemek vermek isteyen kim? Biz sadece bunu getirip Lakshmi'nin oruçlu olmadığını göstereceğiz. Orucunu bozduğunu düşünsünler.
Bunu nasıl yapacaksın ki? Ya şişe ne olacak?
Sonya, bunu kaç kere anlattım. Bir daha mı anlatayım istiyorsun? Hatırlasana. Bunu Lakshmi için getirdim. Orucunu bozmak için kullanacağım.
Ama nasıl?
Bunu Lakshmi'nin ağzına koyacağız.
Ne?
Evet.
Ama nasıl yapacağız? Fark etmeyecek mi?
Asıl iş orada zaten. Bu peynir esansı. Yani ona çok benzeyen bir şey var. Bunu Lakshmi'nin dudaklarına süreceğiz. Ve sonra ne olacak? Lakshmi deli gibi peynir kokacak. Onun yanına giden herkes Lakshmi'nin peynir yediğini düşünecek. Biz de onun tabağına biraz peynir ve birkaç tane ekmek koyacağız. Sonya, kız peynir kokacak ve herkes onun peynir yediğini düşünecek. Herkes peynir yediğinden emin olacak.
Lakshmi orucunu bozmuş gözükecek.
Aynen, evet.
Vay canına. Versene. Peynir gibi kokuyor gerçekten.
Kesinlikle. Bak Sonya, Lakshmi bu orucu tutarak kendini iyi göstermeye çalışıyor. Herkesi etkilediğini sanıyor ama bu olaydan sonra bütün o insanlar Lakshmi'yi fena halde topa tutacaklar. Bu kesinlikle işe yarayacak Sonya. Hatırladın mı şimdi?
Evet, şimdi anladım.
Tamam. Hadi başlayalım o zaman.
Hadi.
Bitirelim şu işi. İyi şanslar. Şşş. Şşş. Çok şükür. Uyuyor diye bize fark etmedi. Bunu yüzüne süreyim hemen. Rishi. Biraz daha sürsem iyi olacak. Rüyasında Rishi'yi görüyor. Sen görürsün şimdi.
Umarım ablam orucunu iyi geçiriyordur. Malişka sivrisinek gibi sürekli onun etrafında. Ona dikkat etmeliyim. Ama ben şu an sadece ablamı çağıracağım çünkü peder geldi.
Ellerini de sürelim. Eliyle yemek yiyor.
Aa, ablam uyuyor. Ne yapsam, uyandırsam mı acaba? Sonra tekrar gelirim. Aslında ablam pek uyumaz sanırım, yorgun olduğu için uyudu. Sonra yine gelirim.
Ne oldu? Lakshmi?
Babaanne, ablam uyuyor.
Ama uyandır istersen. Herkes bekliyor.
Babaanne, ben de öyle düşündüm.
Peder de geldi. Birazdan tören başlayacak.
Evet, ben de öyle düşündüm ama uyuyor. Sonra yine geliriz, olur mu?
Hayır kızım, hayır. Onu kaldırmalısın. İnsanları bekletmek çok ayıp.
Babaanne. Ne oldu?
Kızım, sen nasıl uyuyakaldın böyle? İyi misin canım?
Evet, ben çok iyiyim. Biraz içim geçmiş sadece.
Hadi kalk, seni çağırmak için geldik.
Evet kızım, peder geldi ve herkes seni bekliyor.
Tamam, olur. Tamam, gidelim.
Tamam, hadi gidelim.
Ne oldu Şalu?
Yemek kokusu alıyor musun sen?
Yemek kokusu mu? Bu tabağın burada ne işi var böyle?
Sanırım eniştem unuttu.
Rişi. Mutfağa götürseydi bari.
Abla bırak şimdi, tören başlamak üzere. Hadi gidelim.
A, tamam.
Kızım, hadi canım,
Hadi.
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 Evet.
İşlem tamam.
<laughs> Gördün mü? Yemeği Rishi yedi ve tabağı da Rishi bıraktı sandılar. Ama asıl kimi suçlayacaklar?
Lakshmi.
Biliyorum.
Lakshmi'nin ağzı ve elleri peynir kokacak şimdi, çok iyi oldu.
Lakshmi sadece peynir kokacak ve herkes onun orucunu bozduğunu düşünecek. Şimdi çok sevdikleri gelinleri Lakshmi'nin yemek yediğini ve orucunu bozduğunu duyunca büyük bir kıyamet kopacak. Bakalım ondan sonra ne olacak?
Aynen öyle.
Hadi seyredelim.
Aferin Malişka.
Hangisi gelininiz?
Bütün kalbimle gelinimin Malişka olmasını istiyorum. Ama çaresizim. Şu an gelinim Lakshmi maalesef. Yasal olarak. Benim gelinim bu kız. Dualarım seninle.
Hep mutlu ol. Uzun bir evlilik hayatın olsun. Tanrı birlikteliğinizi daim etsin. Hadi gelin hanım, kayınvalidenin hayır duasını al.
Teyze, sonunda sen de bu aptala gelinim dedin. Neyse, birazdan nasıl bir gelinin olduğunu anlayacaksın. O zaman gününü görecek işte. Bekle biraz. Aslında sadece sen değil. Herkes Lakshmi'yi lanetleyecek. Koklasana teyze.
Büyüklerinin de hayır duasını al.
Neler oluyor? Kokuyu almadılar mı? Bu durumda plan işe yaramadı.
Daima mutlu ol.
Tören başlayabilir.
Sonya, ne yazık ki bir şey olmayacak. Bizim el atmamız gerekiyor. Ancak o zaman etkili olabilir. Her şey bizim elimizde.
Nasıl? O nedir?
Yemek tabağı hala Lakshmi'nin odasında duruyor. Biz onu kullanabiliriz, evet.
Doğru ya.
Hadi git.
Tamam. Anne, seninle önemli bir şey konuşmalıyım.
Sonya, tören başlamak üzere.
Anne, törenle ilgili zaten.
Seninle sonra konuşuruz, tamam mı?
Anneciğim, bu ölüm kalım meselesi. Önemli bir şey söyleyeceğim.
Konu nedir?
Rişi abim.
Ne var söyle. Bu kadar önemli olan şey nedir? Hadi söyle. Rishi için ölüm kalım meselesi olacak şey ne?
Ne oldu? Sorun nedir?
Söyle, ne oldu?
Anne, aslında biz Malişka ile bir iddiaya girmiştik.
İddia mı?
Ha, bizim iddia.
Evet.
Tamam, bizim iddiamız.
Evet, Lakshmi orucunu tamamlayabilecek mi diye. Bence asla tamamlayamayacak. Ama o Lakshmi'nin Rishi için tamamlayacağını söylüyor. Tek sebebi Rishi'yi çok sevmesi işte.
Rishi sevmiyor Sonya. Seviyormuş gibi yapıyor. Söylemiştim ya.
Evet, hatırlıyorum.
Sevip sevmemesi çok da önemli değil. Orucu sonuna kadar tutacak çünkü benden çok korkuyor ve Rishi'nin benim için çok önemli olduğunu biliyor.
Kesinlikle. Ben de onu söylüyorum. Lakshmi bu orucu tamamlayacak.
Gelecek zamanda değil. Şimdi oruç tutuyor zaten Malişka.
Hayır anne. Ben de seni o yüzden çağırdım zaten. O ezik kız şu an oruç falan tutmuyor.
Ne?
Öyle.
Sen ne diyorsun Sonya?
Sonya, buna inanmakta zorlanıyorum.
Ama teyze, Sonya öyle diyorsa... Ama Sonya, sen nereden biliyorsun? Nasıl bu kadar eminsin? Yani...
Çünkü onu gördüm. Lakshmi elinde bir tabakla odasına girdi. O tabaktakileri de yemiş zaten.
Bak Sonya, eğer bu doğruysa ve bu kadar eminsen bize her şeyi söyle. Çünkü bence Nilam teyze bu sefer Lakshmi'ye güveniyor. O yüzden ben olay çıksın istemiyorum. Bize doğruyu söyle lütfen. Ona kanıt göstermemiz lazım. Gerçeği açıkça gösterecek bir şey olmalı.
Tabak var işte. Lakshmi'nin yediği tabağı gösterebilirim ben size.
Eğer gerçekten yediyse o zaman tabak odasında olmalı yani, değil mi?
Aynen, ben de onu söylüyorum.
Tamam o zaman teyze, hadi Lakshmi'nin odasına gidip bakalım. Böylece şüphelerimizden kurtuluruz, değil mi Sonya?
Evet, aynen öyle.
Sonya, dediğin doğru değilse bu işin sonu hiç iyi olmaz.
Peki ya doğruysa ne olacak?
O zaman Lakshmi'nin benden çekeceği var demektir.
Ay, tabağı orada bıraktım. Umarım karıncalar üşüşmez. Ben hemen geliyorum.
Nereye gidiyorsunuz?
Kusura bakmayın ama bana 2 dakika lazım. Geliyorum.
Babaannenin nesi var?
Aman tanrım, Ayuş çok yakışıklı. Eğer benim kızımı seçerse ona kısmet parası vereceğim ve nişan yapacağım.
Sence buraya boşu boşuna mı geldim ben?
Ama demek o da Ayuş'u beğendi.
Hey, nereye gidiyorsun?
Önemli bir toplantı için ofise gidiyorum.
Bahane uyduruyorsun. Böyle giyinip de ofise mi gidilir? Lakshmi oruç tutuyor. Burada kalırsan herkes yengem için kaldığını düşünür. Bence seninle dalga geçmesinler diye buradan gitmek istiyorsun. Yalan söylüyorsun.
Beni oyalamak hoşuna gidiyor değil mi? Önemli bir toplantı var dedim ya, Lakshmi benim için oruç tutuyor. Ben de hemen şu toplantıyı bitirip eve döneceğim, tamam mı?
Buna yine ne oldu böyle? Sadece şaka yapmıştım.
Ah, Tanrım. Kısmet parasını o vermeden önce ben vermeliyim. Bakalım yeterli bozuk param var mı? Ah, neyse ki varmış.
Sen ne yapıyorsun?
Karıncalar tabağa üşüşmesin diye kalan yemeği dökmeye götürüyordum mutfağa.
Öyle mi? Sana ne oluyor anlamadım.
Git.
Anne, gitmesine izin mi verdin? Ne oluyor?
Biz buraya niye geldik? Lakshmi ile ilgili gerçeği öğrenmeye, Şalu'yla neden tartışalım?
Gördün değil mi? Lakshmi'nin yemek yediği açıkça belli. Şaluysa tabağı saklamak için buraya girmiş. Siz de gördünüz.
Belli ki tam zamanında gelmişiz. Şalu gitmiş olacaktı.
Aynen öyle. Anne, bana asla inanmazdın öyle değil mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.